Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ünlü kripto para analisti Bitcoin'in geçmiş rallileri yansıttığını ve büyük yükselişlerin eşiğinde olabileceğini düşünüyor. Twitter'da 183.600 takipçiye sahip olan ve TechDev takma adıyla bilinen ünlü analist, BTC'nin mevcut tekniklerinin lider kripto para biriminin 64.000 dolara fırlamadan önce 20.000 doların altında konsolide edildiği 2020 yılının sonlarındaki yapısına benzediğini söyledi. RSI'ler fiyat hareketlerindeki değişimin hızını ve oranını ölçerken, stokastik RSI bu tür verileri belirli bir süre boyunca değerlendirir. Analist daha sonra 2013, 2017 ve 2021'deki Bitcoin grafiklerini karşılaştırdı. TechDev'e göre Bitcoin şu anda tarihsel olarak önemli bir seviye olan 1,618 Fibonacci uzatma seviyesinin üzerinde ilerliyor. 2013 ve 2017 boğa döngüleri sırasında Bitcoin 1,618 Fibonacci alanını kırdıktan sonra parabolik rallileri ateşledi. Yazının yazıldığı sırada Bitcoin 60.811 dolardan işlem görüyor. Son olarak TechDev ne zaman düşüşe geçmeyi düşüneceğini belirtmek için 4 BTC boğa koşusunda 4 ayrı 2 haftalık göstergeyi vurguladı. RVI göreceli canlılık endeksi anlamına gelir ve belirli bir varlıkla ilgili inanç seviyesini ölçer. Vortex göstergesi yeni bir trendin başlangıcını veya mevcut bir trend içindeki momentumu değerlendirir. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.